Sevgili seyirciler, başkent Bükreş'te faaliyet gösteren Tempo Otel'de ülke turizminin gelişimine büyük katkı sağlıyor. Otelin genel müdürü Gulen Hashmi ile turizm sektöründeki yatırımlarını konuştuk.
Romanya'da Türk yatırımcılar için en cazip sektörlerin başında turizm geliyor. Başkent Bükreş'te faaliyet gösteren Tempo Otel'de ülke turizminin gelişimine büyük katkı sağlıyor. Otelin genel müdürü Gulen Hashmi, Birleşmiş Milletler tarafından içme suyunun temel insan haklarına dahil edildiği uluslararası bir projenin otel endüstrisi için gerçekleştirdiği çalışmaların baş danışmanlığını üstleniyor.
Sevgili seyirciler, Romanya'nın başkenti Bükreş'teyiz. Bükreş'te Gulen Hashmi Hanımefendi burada turizm sektörüne yatırım yapan cesur Türk kadınlarından birisi. Efendim, öncelikle sizi bir tanımak istiyoruz. Gulen Hashmi kimdir? Neler yaptı bugüne kadar?
İzmirliyim. Ee, ilk orta ve lise eğitimimi İzmir'de tamamladım. Sonra Hollanda'ya gittim otelcilik eğitimi almak için. Dört sene orada misafirperverlik eğitimi aldım. European Hospitality Management dediğimiz. Mezun olunca Hilton Oteller Zinciri'nde çalışmaya başladım. Bodrum'da Bitez Yalısı'nda iki yıldızlı bir oteli işletme fırsatımız doğdu. Daha sonra aile şirketimizde otelcilik ön plana çıkmaya başladı. Önce İzmir'de bir tane küçük otel işlettik. Sonra onun onu takiben İstanbul'da iki tane rezidans otel işlettik. Gayrettepe'de ve Mecidiyeköy'de. Sonrasında İzmir'de tekrar bir rezidans açtık. Ve iki bin dört yılında Romanya'da halen işletmesinden sorumlu olduğum Tempo Oteli açtık. Üç yıldızlı otelimiz. Toplam şu an altı tane otelimiz var. Tempo Oteller ve Rezidanslar Zinciri olarak. Romanya'da ayrıca Airport Plaza dediğimiz ofis bloğumuz var. Ve yine Airport Residences dediğimiz satışa çıkarttığımız dairelerimiz var, stüdyo dairelerimiz. En son olarak da Snagov Plaza dediğimiz bir outlet inşaatımız mevcut. Şu an bir iki tane Bodrum'da villa inşaatımız var, Yalıkavak'ta. Ama ağırlığımız e, otelde. Yeni yatırımlar da gelecek inşallah.
Romanya krizle boğuşurken e, iki bin sekizden sonra e, siz burada Cesurca yatırıma devam ettiniz. Yeni konseptlerle e, inşaat sektöründe, herkesin kaçtığı, arsa fiyatlarının dip yaptığı inşaat sektöründe kimsenin yatırıma girmediği dönemlerde siz burada yatırım yaptınız.
Doğru.
E, bu çok büyük bir cesaret istiyordu. Sonuç nedir burada?
O zaman e, taşeron fiyatları, e, inşaat malzemesi fiyatları düştüğü için e, bir inşaat yapmak için uygun bir zamandı. E zaten arsa alınmıştı. Dolayısıyla yavaş da olsa devam etme kararı aldık o dönemde e, Airport Plaza inşaatına. Ve e, tabii bu tür sistemik çalkantılar oluyor ekonomide dönem dönem belli periyotlarla. Her inişin bir çıkışı var yani. E, öyle veya böyle düzelecek durum dedik. E, ve e, doğru bir karar olduğunu da gördük.